Alevler dans etmeye başlıyor. İlk defa senin elinde. Doğadan kopup sana ait olmuş bir güç. Şimdi titreyen parmaklarınla o dalı sıkıca tutuyorsun. Rüzgarın onu söndürmesinden korkuyorsun. Üzerine eğiliyor, nefesini tutuyorsun ve dikkatle mağarana doğru yürüyorsun. Arkanda yanan ağaç hala ışık saçıyor. Ama senin elindeki dal artık bir sembol. Çünkü bu senin ilk zaferin. Mağaranın içine giriyorsun. Duvarlara yansıyan ışık gölgeleri büyütüyor. İçerisi artık karanlık değil. Ateşin çıtırtısı sessizliği bozuyor. O an fark ediyorsun. Artık gece senin için bir düşman değil. Soğuk tenine işlemiyor. Karanlık seni yutamıyor. Ve en önemlisi vahşi hayvanlar bu ışığa yaklaşmıyor. Ama bu hikaye burada bitmiyor. Çünkü bu kıvılcım insanlığın kaderini değiştiren bir dönüm noktası oluyor. Ateş sadece seni ısıtmıyor.